Ali'ye seslen, Ali'ye. Bırak beni. Heh.
Alim aşkım gel.
Son 2 hafta. Son 2 hafta.
Son 2 hafta.
Son.
Son 2 hafta.
Ha.
Geldin geldin yoksa geldin geldin gelmedin.
Bekliyorum. Gelmedin. Gider evlenirim.
Gelmedin gider evlenirim. Nikah burada basarım.
Oh. Ha şöyle.
Kırmızı cüzdanı burada alırım.
Ondan sonra yanarsın.
Aynen. Seni 2 hafta sonra seneye sezon finalinde burada kırmızı cüzdan alırım. Sen orada için sızlar, nişanımı, kınamı, düğünümü, nikahımı yaparım. Kırmızı cüzdan alır kaldırırım, için yanar. 2 hafta, son 2 hafta veriyorum.
Aklını başına al.
Aklını başına topla, acil gel buraya. Lütfen.
Evet. 2 çocuğumuz var. Daha ne dolanıp duruyorsun?
İki çocuğumuz var, ne dolanıp duruyorsun?
Heh. Gel şuraya. Seda ablam nişanımızı, kınamızı, düğünümüzü yapsın.
Gel buraya nikahlanalım. Gel buraya Boncuk Gözlü ablam nişanımızı, kınamızı, düğünümüzü yapsın.
İkinci posta bir daha eşya versin.
Yok Boncuk Gözlü ablam, hani sizi dara şey yapmayayım, düşürmeyeyim.
Yok yok.
Allah razı olsun, düşünmeniz yeterli.
Hani sen diyorsun ya Alim sever jestleri.
Hani Boncuk Gözlü ablam eşyalarımıza da yardımcı olacakmış.
Ben de biraz şey veriyorum böyle. Rüşvet.
Allah razı olsun bütün ekipten. Erdal Bey'den Allah razı olsun hepsinden.
<laughs> Erdal Bey'i de unutmadı ama. Erdal'a Yaydın'a da teşekkürler buradan.
Allah razı olsun.
Ali gelirse bütün evi dayıyoruz, döşüyoruz.
İnşallah Alem sen gel, bütün evi dayayıp döşeyeceğiz inşallah Allah'ın izniyle.
Yepyeni sıfır.
Yepyeni sıfır.
Yeni gelin gibi sokacağım seni eve.
Yeni damat gibi sokacağım seni eve Alim. Ben de yeni gelin olacağım, tam tersi. <laughs> İlk günlerdeki gibi.
Evet. İlk günde nasıl girmiştiniz?
İlk günlerde nasıl girmiştik abla ben?
Eşikten evden içeri nasıl?
Arabadan ben inmedim. Yüz görünümlü istiyorlar ya gelinler.
He, bak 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 Ayşe'ye bak.
Hani ama bir şey yapmadılar.
Aa,
Arabadan inmemiştim. Sonra ikna ettiler. Hani <laughs> indim. Hani o şekilde oldu.
Ne istedin arabadan inmek için?
Ya bilezik istemiştim ama yapmadılar.
Arabadan inmek için.
Hı hı.
Bu garibimin hiçbir istediğini yapmamışlar ki. Ne taktılar sana evlenirken?
Abla ben çok ucuza gittim. 35 gram altına gittim.
Nerede o altın?
O da abla baba annem dedi ki gramı konuşalım, 100 gram bari olsun dedi.
He. Bari evet.
Babam dedi ki büyük kaynımın ilk eşine 80 gram yapmışlar.
He.
İkinci evlilik yaptığı için büyük kaynım onu 35 gram yapmışlar.
He.
Babam dedi, laf attı ortaya, büyük geline ne yaptıysan benim kızıma da öyle yap dedi.
Evet.
35 gram yaptılar.
Nerede o altın 35 gram?
Araba için sattım Boncuk Göz ablam. Yani Ali'me vermiştim. Hı hı. O da 3 tane bilezikti. O günün parasıyla 2500 TL yapıyordu. Sahte gibi ince bir şeydi.
Ha. Ha.
Aynen.
Sahte.
Çok ucuza gitti.
Ama araba alırken güzel. <laughs> Ucuza gittim diyor.
Ama Alim, aynen.
Arabadan da inerken vermediler bir şey.
Alim tekrar gelsin iki şey.
100 gram istiyorum, 250 bin TL yapıyor.
Ali geldi bir de mehir mi istiyorsun?
Hı hı, aynen. Şimdiden garantiye alayım işimi.
İstemiyorum. İstemiyorum de de gelsin.
Alim istemiyorum ama hani yine boş olmaz. İkinci hani yeni eşyalarımız olacak, boş olmaz. Yine de istiyorum.
Evet, peki mehir yapmadınız mı siz evli?
Yapmıştık Boncuk Gözlü ablam. O yok, onu ödemedi.
Verdim, ödedi mi sana boşandıktan sonra mehiri?
Ben mehir senedini avukatım birisiyle görüşmek için gitmiştim.
Ha.
Kızım 10 aylıkken dava açacağım diye mehir senedini kaybettim orada. Bir yerde unuttum ama kaybettim. Yok, ortada yok. Kağıt yok ortada.
Ama söz var.
Yok, ben kaybettim.
Ama söz var. Ne yazıyordu orada? Neyi de istedin?
Alınan kıyafetler, yapılan eşyalar, ne kadar altın yapıldı, onlar yazıyordu hepsi.
Al. Ali hatırlıyordur. İste. Gelmiyorsan onları yolla de.
Alim gelmiyorsan onları gönder. 2 hafta süren var. Seneye sezonda da gönderebilirsin.
Ne oldu?
Zengin olacağım sayende. Gelmezsen bir sürü masrafa gireceksin vallahi, karışmıyorum. Hodri meydan. Aynen, gelmezse bir sürü masraf yapacak.
Efendim Tülay. Mikrofon.
Ayşe'cim ilk defa ağzından Ali gelirsen gel, gelmezsen evleneceğim diye bir söz duydum. Çok mutlu oldum. Seda Hanım şunu söylemek istiyorum. Dün bir alışveriş merkezinde işim vardı, uğradım. Çıkışta da 4 tane bayan beni yolda şey yaptılar. Dediler ki Seda Hanım'a Allah sabır versin. O Ayşe'ye nasıl <laughs> katlanıyor öyle? Bir insan bu kadar mı Alici olur? Bıraksın artık Ali'yi, başka bir kendine bir yol çizsin dediler. Ama ilk defa bugün de Ayşe'den böyle bir şey duydum. Gerçekten ben kendi adıma çok mutluyum Ayşe'cim. Allah yolunu açık etsin. Ali gelirse gelsin, gelmezse de kendi yoluna bak.
Ama yine de yabancıyı kabul etmeyiz değil mi Boncuk Gözlü ablam stüdyo? Yani hırlısı var, hırsızı var. Alim ilk göz ağrım o gelsin.
Şurada 2 haftamız kaldı.
Aynen.
Yani evet, hani çatlıyoruz diyor seyrederken ama ertesi günde diyor açmadan duramıyoruz.
2 hafta içinde Alim'i bekliyoruz.
Yine merak ediyoruz, yine seyrediyoruz diyorlar. Yani size de çok selamları var. Allah sabır versin diyorlar.
Teşekkür ediyorum. Ben de buradan oh kokulu kokulu öptüm onları. Teşekkür ediyorum. Ayşe'ye bazen çıldırıyoruz hepimiz birden. Bazen kıyamıyoruz. Bazen çok haklı görüyoruz. Ya böyle gidiyor işte, ne yapalım, bekliyor. Son 2 haftası var. 2 hafta daha bekleyeceğiz. Efendim Ayşe.
Boncuk Gözlü ablam Alim'i buraya bir şey yapayım bakalım yanıma nasıl duruyor merak ettim.
Dur bakayım güzel yan yana. Kötü koydun resmi.
Pardon.
Çevir ha.
Çok yakıştınız.
Nasıl duruyorlar?
Bir de ben hani şey yapabilir miyim, heyecan yapmayayım. Alim geldiğinde böyle bir hani ilk günlerdeki gibi ben ona evlenme teklif edeyim. Şimdi Alim kendini naza çekiyor ya, ben nazlanmıyorum.
Ha.
Ya önünde diz.
Ali sence kendini naza mı çekiyor?
Aynen naza çekiyor. Ben ona evlenme teklif edeceğim.
Bu naza çekmek mi? Naza çekmiyor. Seni terk etti gitti adam ya.
Yok Boncuk Gözlü ablam o seviyor, gelecek naza çekiyor kendini. Ben ona evlenme teklif edeceğim.
Allah Allah. Et bakayım nasıl edeceğim?
Ya aslında bir çiçek vardı ama onu kaybettim ben.
Bak Çağlar abin oradan işaret ediyor. Diyor ki etsin de görelim. Et bakayım.
Gelirken arkada.
Ne?
Hah, aynen. Hı hı.
Ne?
Aynen. Hı hı.
Ne istiyor? Çiçeğin var.
Aynen. Hı hı. Gül var. Şifre var bunda da arka tarafta kapıdan girmeden abla baktım kırmızı bir gül gördüm. Tam kıyafetime uygun aşkın rengi. Bunda da şifre var. Gözüme çarptı <laughs> onu almıştım. Aceleyle unuttum.
Bizimkiler koymuştur. Kesin sen gör de al diye.
Vallahi bilmiyorum, orada duruyordu.
Git. Heh, git al Mustafa abinden.
Vallahi gözüme çarptı.
Yapma çiçek mi o? Ne o? Gramofon kağıdı. Heh. Bakalım şimdi Ali girdi stüdyoya.
Hı hı. Kapıdan girdi.
Ha öyle mi yapacaksın? O zaman dur çevirelim bunu. Ne tarafa çevireyim?
Hı hı.
Şöyle çevireyim.
Fark etmez.
Ha. Bir şey yapacak galiba, dur. Tamam. Şimdi kapıdan girdi, geldi karşına dikildi.
Alim, Alim aşk.
Dedi ki sen benden daha ne istiyorsun? Sinirli bu.
Ha, ne istiyorsun?
Sinirli adam.
<laughs> Aynen, yaklaşma bana.
Sinirli.
<laughs> Uzak.
Sen hala burada utanmıyor musun? Ali, Ali, Ali demeye bizi rezil ettin diye girdi. Ne yapacaksın?
Aynen, niye girdi? Gönlünü alırım. Aşkım ben seni çok özledim, seni seviyorum. İlk göz ağrım, çocuklarımın babası, affet beni. Her insan hata yapabilir, hatasız kul olmaz. Hani önce büyük Allah, ikinci büyüğüm sensin. Affet beni. Sonra önüne diz çökerim böyle. Benimle evlenir misin aşkım? Yani bu şekilde sözler söylerim Boncuk Gözlü ablam. O zaten yaklaşmama izin vermez. Git istemiyorum seni, nefret ediyorum.
Öyle, öyle mi diyecek?
Uzak dur benden. <laughs> Öyle söyler.
Ne diyecek? Ali ne diyecek bunlara karşılık?
Ben şimdi böyle Boncuk Gözlü ablam, Ali mesela bu kapıdan girecek ya.
Ha.
Ben böyle kalkıp beklerken burada Alim böyle hiddetli bir şekilde oraya oturur. Tam Pınar kardeşimin olduğu yere oturuyordu çünkü.
Ha.
Yeri mekanı orası.
Ha.
Böyle yani bana...
Şimdi gideceksin, Ali sinirli, Pınar'ın oturduğu yerde oturuyor. Sen şuraya kadar geldin, ben böyle yapacağım.
Aha.
Ayşe'ye yaklaşma fazla diyeceğim.
Aynen. Yaklaşma git, uzak dur benden, <laughs> istemiyorum seni. Hani o şekilde söyler Ali.
Ali diyecek.
Aynen ben içini okuyorum onu. Ama yine de bilmiyorum hani kafasına saksı düşmüş olabilir. Yani kötülememiş <laughs> beni. Aynen. Belki de izin verecek her şeye.
O nasıl sabrediyorsun, Seda Hanım nasıl sabrediyor diyen hanımefendilere söylüyorum. Böyle güldürüyor bizi işte. Yani
Allah razı olsun hepinizin kendiliği, güler yüzlülüğü. Allah'ım bir değil bin kere razı olsun. Rabbim hiçbirinizin ayağına taş değdirmesin inşallah.
evet Ayşe yarım kaldı.
Dediğiniz gibi Seda Hanım, Ayşe'yi burada 2 yıldır üzüldük, kızdık, sevdik, bağırdık, çağırdık.
Allah razı olsun.
Fakat Ayşe gene aynı Ayşe.
Vazgeçmiyor.
Vazgeçmiyor. Ben burada Ali'ye seslenmek istiyorum.
Güzel seslen Ayşe.
Güzel sesleniyorum.
<laughs> Kızma.
Ali, Ayşe ile evlenmesen bile şu kalan 15 gün içinde çocuklarını al, buraya gel, Ayşe ile oturup konuş, görüş. Evlenmen şart değil. O senin çocuklarının annesi. Lütfen Ayşe'yi daha fazla rencide etmeden Ayşe'nin yanına gelebilirsin.
Yok Ayşe abla, ben onu kırmızı cüzdan almadan rahat bırakmam vallahi. <laughs> Evlenmeden Konya'ya gitmek yok.
<laughs> Ayşe'nin bakışı bak.
Konya'nın giriş sınırlarına adım bile atamaz sınırlarına. Aynen kırmızı cüzdansız.
İnşallah dediğin olur.
Yani olabilir, neden olmasın, hayatta olmayacak diye bir şey yok.
İnşallah.
O da nefes aldığı müddetçe bu işten vazgeçmeyecek, bırakmayacak. Elime düşecek o diyor. Benim kıymetimi bilecek diyor, değil mi?
İnşallah Allah'ın izniyle.
Semra?
Şimdi Ali gelmese bile Ali'nin maketiyle Ayşe çok mutlu. Maketine bile razı. İnşallah bu mesajı duyar da Ali gelir. Gerçekten evlenme teklifi eder.
Şimdi Zeynep Hanım telefona bağlansa diyecek ki Ali gelmezsen orada maketiyle bu maketini <laughs> gezdirdi. Ben onun içini de okuyorum. Vallahi öyle der o.
Zeynep Hanım ne düşünüyordur ekran başında şu an?
Şimdi diyordur ki o gülüyordur Ayşe maketiyle avunsın oğlum gelmez gitmez oraya. O içini okuyorum onun ben. Vallahi öyle diyordur o.
Ayşe'cim sen mutluluğu çok hak ediyorsun. İnşallah bu dileğin olur.
Allah razı olsun.